Kız bu ne?
Özel servisler dahil yurt
Bu ne?
Hayır, ne yapıyorsun ha?
dışı numaraları, rehber, rehberlik
İyi
Bu ne?
hizmet numaraları ve uydu yönüne doğru yapılan
misin? He.
Lan sen kimi arıyorsun?
ayrıca ücretlendirilecektir.
Tamam.
Bundan sonraki
Ablam
Tamam
çağrılarınızda anons dinlemek istemezseniz çağrı
bir mi?
Böcekleri getir. Tamam
merkezimizi arayabilir,
Ne?
anlattım.
ofis veya bayilerimize
Anlattım tamam.
Sen karton keti mi arıyorsun? Mila, karton keti arama demedim mi sana? Buraya gel. Ver o telefonu bana çabuk, yoksa çok fena yaparım. Seni annen... Ah! Mila! Mila ne yapıyorsun? Mila telefon kırıldı Mila. Milacığım niye böyle yapıyorsun? Mila bak şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu telefonun da taksidi bitmedi. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bu telefonu atıyorsun? Ben şimdi seni annene söylemez miyim? Bak seni gidip annene şikayet edeceğim bak. Şimdi görürsün sen, gidiyorum. Gülün neredesin? Ses ver Gülün.
La buradayım buradayım, ne oluyor ya? Ne sesleriniz geliyor ya?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Aa, bıktım sizden ya.
Ya senin bu kızın var ya, karton keti aramış, evimize geliyormuş.
Ya ne demek aradı ya? Mila ne oldu?
Ah ah, kapı çalıyor.
Kapı mı çaldı?
Kapı çalıyor.
Ne? Anneciğim kim ne geldi kapıya?
Ya kapı çal.
Kim geldi? Ne demek kapı çalıyor ya?
Ya karton ket geldi ya işte.
Kim geldi Hakan, kim geldi?
Ya karton ket geldi diyorum. Mila karton keti aradı ya.
Ya karton ket nasıl gelsin ya? O bir çizgi film karakteri, saçmalamayın siz de artık ya.
Ya gel.
Hani kapı çalıyor.
Ya kapı çaldı işte.
Mila bu tarafa geçmedi mi?
Ha?
Hakan Mila nerede Mila? Mila yok Hakan. Hakan Mila bu tarafa gelmemiş miydi?
Ne? Mila mı yok?
Yok. Mila yok.
Nerede? Mila nerede?
Kapıya kim geldi? Mila nereye gitti ya? Burada kimse yok ki.
Ya Allah Allah.
Mila nereye gitti?
Mila?
Allah Allah Hakan ya.
Mila nerede?
Kaybettik çocuğu evin içinde ya. Nerede acaba ya? Mila anneciğim buralara falan mı geldi ya? Buralarda da yok. Allah Allah, balkona çıkmasın ya.
Ya.
Balkona çıkmasın. Allah Allah. Buralarda mı? Yo, burada da yok. Ay, şuradan gireyim bari ya. Mila anneciğim neredesin? Mila seni arıyorum anneciğim. Allah Allah, çıkamadım buradan ya. Al, neredesin Mila? Hakan bulabildin mi Mila'yı?
Yok yok, bulamadım sen.
Nerede ya? Her yere baktım. Mutfaktan girdim, buraya çıktım.
Sana söyledim ben, karton ket geldi, kaçırdı bak, aradı kaçırdı.
Ya gerçekten karton ket var.
Kaçırdı.
Olabilir mi ya?
Evet.
Gerçekten mi?
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız bilmiyorum Hakan ya. Nerede bu karton ket? Nasıl gelir bu karton ket?
Aradı, numarası duruyor işte.
Bir daha ara bakalım. Bir daha ara bakalım ne diyecek?
Ya evdedir onlar, arayalım.
Nereye götürdü? O mu aldı acaba ya?
Arayalım.
Aradık işte, her yere baktım.
Arayalım gel.
Tüm odalara baktım Hakan, yok işte. Baksana mutfağa baktım. Öteki odalara da baktım. Hiçbir yerde yok Hakan. Nilya var burada. Hakan Mila hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Bir de ara şu karton keti ya.
Ya arayayım mı ben bunu ya?
Ara şu karton keti bakalım neredeymiş ya.
Arıyorum.
Ay çalıyor mu? Çalmıyor galiba. Ne oldu? Ne var orada?
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Ya niye açmıyor? Mila nerede o zaman ya?
Açmıyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Ne yapacağız?
Neyse bir daha mı arasak evi acaba, bizimle saklambaç falan mı oynuyor ya? Hadi Hakan gidelim ya.
Senin yüzünden Bu ne?
Bu ne Hakan? Bu nereden çıktı? Siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz ya?
Ya ne dalgası geçeceğim gülüm, görmüyor musun? Bu ne yanımdaki? Uçuyor bu, dokunamam da ben buna.
Ya bilmiyorum, biri bir şey koymuş işte ya. Bu ne böyle ya?
Ne bu?
Korkutuyor beni de ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu şeker. Sen koydun bunları ya, yalan söyleme ya.
Ben koymadım.
Mila da saklambaç oynuyor.
Bu karton keti ya.
Neredeyse çıkın artık ya. Yeter ya. Sizinle mi uğraşıp duracağım ben ya? Ne oluyor burada? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? Ne? Hakan bu benim üstüme geliyor. Ya uçuyor bu.
Dur dur dur.
Dur dur.
Yakalayacağım ben.
Yakala çabuk mı?
Yakalayacağım.
Hakan yakaladın mı?
Yakaladım bunu.
Tut tavşanı, sakın bırakma. Ay kaçacak şimdi elinden ya.
Hayır. Bunu saklamamız lazım.
Çabuk Hakan, ne yapacağız biliyor musun?
Bir kutuya koyayım ben bunu. Sen geç içeri, bekle beni.
Kutuya mı? Tamam nesiniz?
Bir dakika, karton keti arıyorum.
Arıyor musun? Söyle ya, söyle.
Tavşanını istiyorsan çabuk kızımı geri getir.
Hak, hemen kapattın ya yüzünü, cevap vermedi daha.
Hayır, o gelecek şimdi buraya.
Getirecek mi acaba ya?
Gelecek.
Hakan çok merak ediyorum. Burada mı bekleyeceğiz? Nerede bekleyelim?
Dur. Kapı çalıyor, gelmeye başladı.
Aa, ses geliyor. Buradan gelmiyor mu sesi? Gerçekten gelmişler ya. Ay, karton kete bak, gerçekten gelmiş ya. Gel çabuk içeri gel. Gel, kimse görmesin, çabuk içeri gir. Ne yapıyorsun sen, benim kızımı kaçırıyorsun ya. Karton ket çabuk benim kızımı bırak diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Tavşanım nerede?
Ne demek tavşanın nerede? Gel anneciğim, sen benim yanıma gel anneciğim.
Tavşanımı getirin çabuk.
Gel gidelim. Getiriyorum tavşanı, burada bekle, tamam mı? Ay bak ver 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 yapıyor. Mila gel çabuk. Dur şunun tavşanı neredeydi ya? Gideyim de bulayım bari. Hakan nereye kayboldu birden ya? Kaçtı. İnanmıyorum bu adama ya. O buradaymış. Buradaymış işte. Gideyim şimdi bunun tavşanını vereyim.
Ben de.
Sen ver. Git ver. Git ver. At kafasına ya tavşanı. Al. Al sana tavşan işte, al. Al tavşanına da git buradan. Bak ya, bak ne hareketler yapıyor ya. Yakala tavşanı. Ah, Mila kandırıyorsun ya, çok komik oldu. <laughs> Mila bana ver, bana ver. Bana ver anneciğim. Bana ver şu tavşanı. Ha, kapıya kadar götürelim karton keti madem. Koş, koş anneciğim. Koş, koş, salla salla. Gel, gel buraya pisi pisi, gel gel gel. Bak ne var bizde, tavşanım var.
Oyun oynamayın bak.
<laughs> Koş Mila, koş, koş. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç.
Kankon ked ne yapıyorsun? Sesini duyamıyorum ya. Kankon ked kapatıp kapatıp durma ya. Ne yapıyorsun kankon ked? Ya kankon ked. Ne yapıyorsun?
Mila, sen kimi arıyorsun yine?
Kankon kedi.
Ya karton keti niye arıyorsun?
Ya senden korkuyor ya.
Nasıl benden korkuyor?
Sen geçen gün anneme haber verdin ya.
Ya ben haber verdim abi, şimdi yapmıyoruz ki. Sen neden arıyorsun? Oturuyorduk, televizyon bakıyorduk. Neden aradın sen onu ya?
Annemi korkutalım diye.
Annen korkmaz artık.
Korkut.
Korkmaz.
Korkut.
Ver o telefonu çabuk benden. Kaçma. Buraya gelsene, nereye kaçıyorsun? Kaçma, kaçma. Kaçma, ver o telefonu çabuk. Ya ver o telefonu çabuk. Ya Allah'ım ya. Ah. Mila ne yaptın sen? Mila telefon kırıldı.
Mila telefon kırıldı. Şimdi seni annene söylemeye gidiyorum. Gülün! Gülün! Neredesin ya? Neredesin?
Aa, bu çocuk da her yeri dağıtmış, her yeri oyuncak. Aa, ne oluyor böyle ya? Ne bu sesler? Mila, aa, neler yapıyorsun? Bak şunun dansına bak.
Gülün, Gülün bana bak, bana bak.
Ne oldu?
Bak bu karton keti aradı, bizim evimize geliyormuş.
Eyvah! Karton keti var aramış.
Evet bak numarası burada.
Ay, numarası da var.
Aramış yani. Aramış, ne yapacağız?
Mila sen ne yaptın anneciğim ya?
Sanki.
Ne olmuş sanki diyor ya. Şuna bak. Mila ne olmuş olur mu anneciğim? Evimize gelirse karton ket ne yaparız? Mila. Anneciğim ne yapacağız anneciğim evimize gelirse? Ya bizi yerse, ben korkuyorum karton ketten.
Salondan ses geliyor. Mila aç şunu.
Sen mi yapıyordun ya, ödümü kopardın.
Mila çok korktum.
Işıklar gitmiş zannettim. Mila. Mila bir dakika, bu sesi duyuyor musunuz?
Gülü atmayın ışıkları. Atarsanız kalkon kedi.
Ha, ışıkları kapatalım, evde yokuz diyelim diyor.
Ha, bak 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 bak.
Olur tamam, öyle yapalım.
Işıkları kapatırsanız evden gidermiş.
Hadi ışıkları kapatalım o zaman. Işıklar da kapalı.
Işıkları kapattık.
Ay ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Hadi içeriye gidelim bir bakalım.
Ne yapalım?
Aa, Mila bayıldı galiba.
Ha, hadi gidelim.
Çabuk Mila'yı kaldır.
Mila kalk.
Mila kalk anneciğim ya.
Mila kalk.
Mila şakanın sırası değil anneciğim.
Mila kalk.
Gidiyoruz şimdi bir bakalım bakalım.
Hadi gidelim.
Şu içeriye her yerde bir karanlık.
Hadi yürü bakayım Mila sen.
Hii, bu odanın rengi. Hakan bu ne?
Ah.
Hakan! Hakan burada bir şey var.
Ne oldu? Ah bu ne?
Mila burada bir şey var anneciğim.
Bu karton ketin olmasın?
Karton ketin mi oyuncağı? İnanmıyorum Hakan. Ne yapacağız şimdi?
Anne, sesi geldi.
Dur ben bir şuna bir bakayım. Hakan, Mila üstümüze doğru geliyor. Hakan ne yapacağız? Hakan üstüme geliyor. Tuttum. Ay, tutamıyorum. Tutamıyorum Mila. Mila tutamıyorum anneciğim, kaçmamız lazım. Mila çabuk elimi tut. Kaç, kaç anneciğim. Gir, gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk saklan anneciğim şuraya. Dur. Mila çok korkunçtu değil mi anneciğim?
Evet.
Çok korkunçtu.
<laughs> Evet geldi.
Nilya da geldi yanımıza. Ay Nilya da geldi yahu.
Anne.
Mila. Mila hala peşimizde bu yengeç. Dur tuttum. Mila kaç çabuk. Kaç anneciğim. Kaç anneciğim çabuk. Dur şunu dışarı atmamız lazım. Dur. Şunu bir tutayım. Tutayım. Mila yanıma gel çabuk anneciğim. Çabuk. Anneciğim ışıkları aç.
Anne.
Tuttun mu? Tuttun mu? Ben de ışıkları açayım. Dur ışıkları açayım ben. Şuradan. Mila gel. Gel anneciğim. Dışarıya atmamız lazım onu.
Anne, burada atma.
Ne yapacağız?
Bunun üstüne basın.
Hayır, üstüne basarsa karton ket bize kızar Mila sakın. <gasps> Ne yaptın Mila? Mila çabuk bunu dışarıya atmamız lazım anneciğim. Sen atmazsan ben atarım. Hadi yürü. Yürü çabuk, koş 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 koş. Koş anneciğim, dışarı atalım şunu da kurtulalım. Ay, Hakan! Aa, karton ket gelmiş ya, baksana şuna nasıl duruyormuş.
Ay şunun hareketlerine bak Mila. Çok korktum anneciğim.
Bana bak.
Ver oyuncağını. Ver oyuncağını da gitsin.
Bir daha beni aramayın. Gidiyorum. Bir daha gelirsem çok kötü kızarım size.
Aa git git, istemiyorum ben seni, aramadım ki zaten ya. Mila buraya gel anneciğim.
Arkadaş olabilir miyim?
Hayır Mila hayır. Mila karton ketle arkadaş olunmaz ki. Mila nereye gidiyorsun anneciğim? Mila buraya gel. Mila çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Tut anneciğim elimi. Ay annesini bırakıyor, karton ketle gidiyor, şuna bak ya.
Siz beni kilitlediniz mi? Siz beni kilitlediniz mi?
Kilitledik mi? Yok yok, ben sana açayım karton ket. Ben sana açayım.
Çabuk.
Açıyorum açıyorum. Ha, açıyorum ha. Ha git git buradan. Git buradan karton ket. İyi hadi gidiyor ya. Mila sen nereye gidiyorsun anneciğim ya? Mila, Hakan, bakın size neler getirdim. Aa bu kız gene kimleri arıyor böyle?
Tamam o zaman. Gelin.
Telefonla konuşuyor, bilmiyorum.
Ay ben de abur cubur getirmiştim ya bir sürü.
Tamam o zaman.
Oo, ben yerim
Aa.
Tamam.
hepsini.
Mila sen kimle konuşuyorsun anneciğim?
Gelin. Tamam. Kankam küçük kedine
Ne?
Aa.
arayın.
Bak gene birilerini aradı galiba.
Karton ket dedi, duymadın mı?
Oynayalım tamam.
Mila sen kimi aradın gene?
Bay bay.
Aa bak bay bay dedi, bak pıt pıt dedi, kapattı.
Ah, bakayım kimle konuştu.
Allah Allah Hakan. Hii, bak bak telefonu da alıyor kaçıyor.
Bir dakika, bakayım kimle konuştu.
Mila sen kimi aradın böyle?
Bir dakika.
Kedi.
Ya bizim evimize gelirse şimdi ne yapacağız Mila?
Geldi.
Ya gelirse, ay kapı çalıyor.
Ay, karton keti aramış.
Eyvah vallahi geldi. Mila kız gitme buraya, gel buraya anneciğim. Anneciğim gel buraya. Sen süslendin püslendin, karton keti mi çağırdın yoksa?
Evet.
Ay bak kapıya gidiyor bir de açmaya. Mila gitme, açma sakın kapıyı anneciğim. Anneciğim açma açma. Hii, dur kilitleyeyim kapıyı, vallahi kilitledim ya. Mila.
Ben çok korkuyorum.
Mila sakın açma anneciğim kapıyı. Ay bak kapının üstüne çıktı, bak maymun gibi çıktı. Dur şimdi Nilya'ya da düşüreceksin. Mila'cığım dur anneciğim, açma sakın kapıyı. Ay Hakan vallahi gelir yanımıza.
Ay, ben korkmaya başladım.
Çabuk.
Elektrik.
Ay elektrikleri de gittirdi vallahi.
Elektrikleri niye kestin?
Yürü çabuk Mila, çabuk salona kaçalım.
Salona kaçın.
Sessiz olun salonda, tamam mı? Sakın sesinizi çıkarmayın. Ay burada mı? Ay vallahi karton ketin maskesini gördüm ben burada Mila. Hakan vallahi karton ketin maskesi.
Çok korktum. Saklanalım mı?
Evet. Ay ne yapacağız şimdi biliyor musunuz?
Saklanalım mı? Kaçalım mı?
Evet salona gidip saklanacağız şimdi Mila.
Kaçalım mı?
Mila ne yapıyorsun, ayıcığı falan yerlere atıyorsun.
Bunun içine karton ket kaçmış.
Galiba Mila senin içine karton ket mi girdi? Neden böyle kötü davranıyorsun anneciğim? Niye böyle yapıyorsun? Ay bak dondu mondu. Hii, ne oldu bu ayıcığa? Bir şeyler mi oldu yoksa? Mila ne yapalım? Ay cama biri mi vuruyor? Hii, Mila Hakan cama biri mi vuruyor?
Cama biri vuruyor.
Ay Mila. Mila
Orada bir şey var.
kim var?
Ay.
Ay, çabuk kaçın. Ay Mila çabuk kaçın. Durun beni bekleyin.
Ay düştü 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 düştü.
Aa, Mila nasıl düştün sen anneciğim böyle?
Allah bilmiyorum.
Ay Mila çabuk.
Kaçın kaçın kaçın. Allah.
Çabuk kaçın Hakan. Mila çabuk. Televizyonda bir şeyler oluyor.
Televizyona ne oldu?
Nereye kaçıyoruz şimdi? Bu tarafa mı? Durun durun bir dakika, plan yapmamız lazım. Mila, Hakan, plan yapmamız lazım. Çabuk buraya gelin, buraya gelin.
Saklanalım mı?
Perdeler kapalı mı? Ben bir kontrol edeyim. Tamam. Ay perdeleri şöyle güzelce kapatalım.
Hadi eline koy.
Mila, Mila elimizi koyalım. Tamam anneciğim ama bir şey.
At.
1, 2, 3. Oley. Mila buraya gel çabuk. Mila bak sana bir şey söyleyeceğim anneciğim. Galiba cama birileri geldi, vuruyor. Tıkır tıkır yapıyor. Bak ay burada biri var. Mila, Mila kapıyı kilitledi galiba. Ay kapıyı açamıyoruz. Mila ne yapacağız şimdi? Kapımızı tutuyor. Karton ket mi bu? Sanki buradan karton keti görüyorum. Mila sen de gördün mü anneciğim? Evet galiba orada karton ket var. Mila anahtarın var mı? Anahtarımız var mı? Hii, ışığı açıp kapatıyor Mila.
Anne yok. Anne yok evimde bak.
Yok mu cebinde, yok mu?
Evet.
Peki nereden bulacağız Mila anahtarı?
Anne anahtar.
Aa, anahtarı atmış. Mila anahtarı attı galiba karton ket. Aç bakalım doğru anahtar mı? Mila açamıyorsun galiba.
Buldum anahtar.
Düzgün yapmadın galiba anneciğim. Düzgün sokamadın anahtarı. Yardım edeyim mi sana? Dur ben sana yardım. Ay sıkıştı anahtar, kopuyordu neredeyse. Dur bir dakika şöyle takıyorum anahtarı.
İki la, iki la.
Mila bu anahtar olmuyor ki.
Hayır, karton ket yanlış.
Sen bunu alttan bir daha at anneciğim, at oradan. Ay Nilya, Mila olmuyor bu anahtar.
Karton ket.
Eyvah kilitli kaldık Mila, burada ne yapacağız şimdi? Mila nasıl açacağız kapıyı? Aa, kapı açıkmış aslında. Mila nereye gidiyorsun anneciğim? Kim var orada Mila? Mila biri mi var orada? Ay Mila, Mila birden baban yok oldu Mila. Baban nereye gitti böyle?
Anne.
Efendim?
Sesi koydun mu?
Sesi duydum anneciğim. Eyvah bir ses geliyor. Mila ne yapacağız şimdi? Bir ses geliyor anneciğim, ne yapacağız şimdi? Sen oraya mı saklanacaksın? Allah Mila ağacı kırdın Mila. Mila eyvah ağacı kırdın, yılbaşı ağacını kırdın. Ne yapacağız şimdi? Mila ağacımız kırıldı. Çabuk anneciğim, içeride biri var. Nilya da oraya doğru gitti. Nilya yoksa hapsetmesin oralara. Ha?
Anne, bebek.
Mila bebişi kurtarmamız lazım. Bak bebiş ağlıyor, bebişi kurtar. Aa bebiş buradaymış zaten. Bu ayıcığı böyle kim koydu Mila? Mila buraya biri ayıcık bırakmış.
Anne, anne.
Mila dur, kaçmanın zamanı değil, savaşmamız lazım. Burada kim var? Gel bakalım Mila çabuk.
Anne.
Nilya çabuk koş. Koş Mila koş, içeri koş. Ay Nilya kaldı orada. Nilya çabuk gel. Ay karton ket. Nilya çabuk, karton ketin arkasından kaçman lazım. Nilya çabuk ol. Mila ne yapacağız? Kurtar kardeşini çabuk.
Bak sen.
Karton ket git buradan karton ket. Mila, sen karton ket dansı mı yapıyorsun Mila? Bak karton ketle birlikte dans ediyorlar.
E sen arkadaş mı oldun Karton Cat'le?
Evet.
Sen ondan mı arayıp duruyordun Karton Cat'i Mila?
Ben de kimse oynamıyordu, ben de oynamıyorum.
Senle kimse oynamıyor diye sen... Aa, bak bak nasıl oynuyorlar ya, şunlara bak. Gelin burada salonda oynayın bari bir de. Aa bak gerçekten geliyorlar salona ya. Ay bir buraya gelmediğiniz kalmıştı. Karton Cat sen nasıl arkadaş oldun benim kızımla birlikte? Mila siz ne ara arkadaş oldunuz böyle? Aa şunlara bak zıplayıp duruyorlar böyle ya. Aa ben... Aa Mila bu Karton Cat maskesinin altında acaba kim var? Bak bakalım bana bir yerden tanıdık geldi Mila. Bulabilecek misin?
Ve
Aa!
<laughs>
Mila babam bizi kandırmış ya. Karton Cat oldu zannettim. Ay Mila korkudan bayıldı ya.
Ah, bayıldı bayıldı.
Baksana Mila'ya. Bak Nilya uyandırmaya çalışıyor.
Bayıldı, korktu.
Mila kendinde misin anneciğim? Uyan çabuk. Eyvah Hakan Mila bayıldı.
Kalk kalk, ne oldu? Ne oldu?
Mila bak Nilya da anahtarı tutuyor ya. Ay bak gıdıklayınca uyandı ya.
Allah Allah Allah.
Ay Mila nasıl uyandın ya? Tamam tamam Hakan tamam tamam. Tamam o kadar çok gıdıklama. Ama Mila bir cezayı hak ettin. Artık sen cezalısın. Yürü bakalım odana.
Bir daha da telefon vermek yok ha.
Evet bir daha telefon falan yok.
Bak.
Yoksa bak herkes arıyor. Karton Cat'i falan herkes aradı.
Evet.
Hadi ben kendi kendime ararım.
Ay bak yine bak. Bu sefer de Tenge'yi arayacakmış. Bak şuna ya.
Tenge tenge gel.
Eyvah arıyor. Eyvah.
Gel.
Aa Mila sen gene Tenge Tenge'yi mi arıyorsun? Hakan vallahi bu sefer.
Tenge tengeyi arıyor ya.
Aa, bir şey diyeceğim. Gizli bir plan yapalım.
Kaçalım mı?
Yok yok kaçmayalım. Buna dersini vermemiz lazım.
Saklanalım mı?
Mila'ya dersini vermemiz lazım.
Saklanalım mı?
Bilmiyorum ki. Bakalım kimi aradı bilmiyorum. Aa bak.
Işıkları da kapatıyor bu.
Aa ışıkları da kapattı. Mila niye ışıkları kapattın?
Aç kızım şunu, bu ışıklar kapanmaz, öcüler gelir.
Aa bak bak bak. Yanağına simler sürmüş Mila.
Aa, saçlarındaki tokalar da çok güzel.
Evet bak karanlıkta da parlıyor. Karanlıkta da parlıyor. Sen ondan mı ışığı kapatıp duruyorsun? E sen ışığı kapatıp kimi çağıracaksın Mila? Bakayım sana bir. Mila bir bakayım sana. Baksana yanağında ışıl ışıl parlıyor. Sim sürmüş yanağına.
Anne, kendi
Nerede var Mila? Korkutma beni. Karton Cat nereden geldi?
Anne.
Baksana Nilya bile hiç korkmadan gidiyor anneciğim oralara. Bir şey söyleyeyim mi Mila?
Anne nana.
Mila bir daha dur, ışığı tutma anneciğim, bana doğru tutma anneciğim. Gel böyle salona gidelim de bir konuşalım seninle ya. Sana bir ceza vereceğim ben bugün artık. Sen herkesi arayıp duruyorsun Mila. Niye böyle yapıyorsun? Artık arayıp durma Tenge çocuğu falan. İşi mişi vardır onun, rahat bırak artık onu.
Tenge tenge gel tamam.
Hakan sen nereye gittin? Hakan neler yapıyorsun?
Tenge tenge gel tamam.
Bak gene Tenge Tenge çocuğu arıyor ya.
Tamam o zaman.
Ya tamam da niye çağırıyorsun?
Tamam.
Anneciğim kapat gene bak. Hakan bak Tenge Tenge çocuğu çağırdı bu sefer. Karanlık oldu buralar ya. Elektrikler mi gitti?
Babam yok.
Baban nerede Mila? Çabuk çabuk Mila, babanı aramamız lazım. Koş Mila koş.
Baba.
Koş.